Selamlar arkadaşlar. Son zamanların en popüler kavramı nedir desek çoğumuzun cevabı Metaverse olacaktır. Facebook ve Samsung'un birçok yatırım yapması Metaverse evrenini daha da popüler hale getirdi. Metaverse evreninde insanlar aynı dünyadaki gibi standart aktivitelerini yerine getirebiliyorlar. Amerika'da Dave ve Tracy çifti Metaverse evreninde evlendiler. Yanlış duymadınız. Evet, Metaverse evreninde bir düğün gerçekleşti. Çift iki bin on beş yılında yine Metaverse evreninde tanışıp iki bin on dokuz yılında nişanlandıktan sonra düğünlerini de yine Metaverse evreninde yaptılar. Düğüne katılmak isteyenler indirdikleri yazılım sayesinde avatarlarını oluşturarak düğüne katıldılar. Evet arkadaşlar, Metaverse evreninde düğün de oldu. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler göreceğiz.